Selamlar agam. Bugün sizlerle beraber yine yeni yeniden Tactical Strike'deyiz agam. Bugün oyuna güncelleme mi güncelleme mi gelmiş ona bakacağız. Şaka maka bir yana YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz agam. Bugün evet Tactical Strike'a güncelleme gelmiş. Bugün bu güncelleme hakkında konuşacağız. Şu anda ekranda güncelleme notlarını zaten görüyorsunuz. Yani ben kısaca anlatmaya başlayayım agam. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlık sistem oyuna geri geldi. Artık herkes kankasıyla V S atabilecek, V S atabileceklerim beraber oynayabilecek. Şu anda herhalde ben de bug'ta, yani o yüzden gözükmüyor. Herhalde birazdan düzelir. Onun dışında agam oyuna reklamlar gelmiş. Bir dakika kardeşim, reddediyorum ama birazdan hep beraber oynayacağız. Yani bir saniye kardeşim, özür dilerim, seni yeniden reddediyorum. Şöyle beş dakika ya ayıp olur. Şeyle şimdi yapmıyorum çünkü agalarımızla beraber oynayalım. Kanka hepinizi davet edeceğim. Her neyse agam, anlatmaya devam edeyim. Reklam demişken agam ne reklamı, YouTube kanalımıza abone olun reklamı değil tabii ki. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kasamız var bir tane önümüzde ve bu kasayı video izlediğimiz zaman otuz dakika daha erken açabiliyoruz. Çok güzel bir özellik olmuş. Yani ben bir kere videodan önce izledim. Şu anda izlemiyorum. Telif sıkıntısı oluşturabilir ve şu anda diğer kasamızı da açalım. Ben de onu anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar sanırım kası, kasa videosu izleyebiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar izleyip yani kasanı bir an önce açabilirsiniz. Yani güzel bir özellik olmuş. Beğendim derken o bak bunu ilk kez görüyorum. Bak bu çok güzel olmuş. Yani önceden kasa açtığımız zaman bize tactical puan veriyordu ve artık bunları video izleyerek iki katını katlayabiliriz. Helal olsun Zula Mobil, pardon Tactical Strike. Arkandayız kardeşim. Devam et böyle güncellemelere. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Safranbolu başlatalım. Kardeşim seni seni özür dileyerek reddediyorum. Hepiniz gelin agalarımız. Gelin bir tane fight girelim Safranbolu. Yani umarım isteğimizi kabul ederler derken teşekkür ederim. Agalarımız isteklerimizi kabul ettiler ve şöyle serice başlayalım aga. Yani bu arada oyunu ilk kez arka planını bu şekilde görüyorum. Yani normalde tek başıma gördüğümde bu arka taraf bu kadar böyle büyük değildi. Arka planda güzel olmuş. Yani o da güzel bir detay. Umarım bir an önce maç bulur da fightlarız agam, ne diyeyim yani, çok geç maç buluyor. Yani bundan önce bir el girdim havuz partisinde var ne yok diye de derken güzel maç buldu. Yani oyun içi çok fazla bir değişme yok. Yani daha doğrusu değişme yok dediğimden yanı sıra bıçak bugu abi kaldırılmış.
Bombayı kur ve patlat.
Çok efsane mükemmel derken başlamış maça da atmazsın bizi be kardeşim ya. Her neyse diğer agamızı izleyelim. Yani umarım maç alabilir. Aga o değil de halinizi hattınızı sormayı unuttuk. Ne yaparsınız, ne edersiniz, iyi misiniz agam, haliniz hattınız nasıl? Yani umarım iyisinizdir. İyiyseniz daha iyi olmanız dileğiyle. Evet agam, güncelleme hakkında yani güzel bir güncelleme olmuş. Böyle arkadaşlık bugunun düzelmesi, yani arkadaşlık bugunun düzelmesi güzel olmuş. Neden derseniz yani beraber artık oynayabileceğiz. Yani önce sadece tek başımıza giriyorduk. Bir tadı belki çıkıyordu da yani arkadaşla oynamanın tadı farklıdır bence. Yani bu arada arkadaşlar herkese yani en iyi çok oynadığı arkadaşını yorumlara yazarsa çok sevinirim. Bir de arkadaşlar kanalımıza bir abone olup bir de like atarsanız videoya da yani onun için de çok sevinirim.
Bomba kuruldu.
Aga o değil de bir sonraki videonun hakkında da ufaktan bir spoiler vereyim yani umarım çekebilirim. Cidden çekene kadar kanser oluyorum agam ya. otuz saniye girdim hala o videoyu çekemedim. Arkadaşlar oyun en iyi Dragunov ile oynayacağım yani manyak bir şey bendeki Dragunov. Gördüğünüzde manyak şaşıracaksınız. Öyle böyle değil yani aşırı iyi bir silah. Yani özelleştirme bakımından iyi. Yoksa Allah belasını demeyeceğim ama yani cidden böyle yüzüne bakılmayacak bir silah diyebilir miyim? Hakarete gider. Yani her silah seviyoruz ama Dragunov reis. Yani boncuk atıyor lan. Yani adama var ya yerden taş topla taş at daha fazla bir yani canı yanar öyle söyleyeyim. Yani onun videosunu çekmeye çalışıyorum. Umarım çekebilirim. Onun dışında hayatın nasıl gidiyor abi derseniz ne hayatı oğlum la diyebilirim. Yani bazen depresyona giriyorum. Bazen ne yapıyorum diyorum ama yani umarım her şey iyi olur yani. Yaz gelsin artık kardeşim ya. Ve şu arada arkadaşlar şöyle evet abi onayladık.
Bombayı kur ve patlat.
Bıçak budu ya bıçak budu diyorum. Bıçak bugu yani görmüş olduğunuz gibi düzelmiş. Güzel güzel. Yani adamları karametleriz marametleriz derken sen hele bir şunu tut kardeşim.
Bombacı.
Bombacı bebeğim hadi bakayım. Yani daha demin chat'teki agalarımız da yazdı. Bıçak modu düzelmiş yazdı. Diğer kardeşimiz de onu onayladı. Evet arkadaşlar bıçak modu düzelmiştir derken lan bekle lan gel babana. Hadi bakayım. İki kişi yani içlerinden geçiyoruz derken yani rakip kolay belli ediyor. Şimdiden belli ediyor ama umarım maçı kaybetmeyiz. Şöyle kardeşim tutar mısın? Tutmadı. Sağlık olsun. Yani bir tane B var, iki tane A olabilir diyecekken zaten rakip iki kişi derken bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
O da büyük bir ihtimalle B'de. Agalar onu bana salsanıza. Abi korkanın çocuğu olmaz. Bas. Vallahi bas. Ulan hani B'deydi? Kim B'deydi? Her neyse agam bombayı kuralım. Sıkıntı değil. Yani şöyle kardeşimiz de bizimkileri aldı. Ben bombayı kuracağım. Yani bize gelecek. Eninde sonunda gelecek o adam buraya biliyorum.
Bomba kuruldu.
Bombamızı da kurduk. Hemen şöyle kardeşimizle keselim. Gel babana. Gel babana. Bizim arkadaş orada.
Tek başınasın.
B'de değil oğlum. B'de ben varım. Hah, adam A'da. Onayladık. Bizimkisini indirdi. Biz de onu indireceğiz. Gel bakayım şöyle. Şurayı bir tık geçirsem güzel olur kendim açımdan. Şöyle abi adam ışınlanıyor ya. Gel babana. Uy canı çok az. Bak şöyle hafif bir dakika reload edeceğim. Oradasın. Free Fire'lar. Tuttum mu? Hayır yine tutmadı abi. Bir saniye. Hadi bakayım katil avcısı.
Temiz iş.
Oğlum babası gelsin, kralı gelsin.
Üç kişi.
I am Wectori.
Lider katili.
Yani destan yazarız agam. İlk elden üç kere güzel yani. Hemen şöyle A W P reise geçeceğim. Yani kendisi manitam olur bilen bilir yani.
Bombayı kur ve patlat.
Manyak bir şey hocam. Anlatılmaz yaşanır. Şöyle gel babana derken hocam hepsi B mi gitti? Bir saniye abi çok hafif kaçırdık ya. Sağlık olsun. Şöyle kardeşim sen geleceğim biliyorum derken oğlum yavaştan bombamı tutar mısın? Tutmadın. Sağlık olsun. Hocam hepsi B tarafına gittiyse A boştur diyerek A'ya yardıracağım yani. A'ya bombayı kuracağım. Pite pusacağım. Öf. Bir el bizde. El bizde agam. Yani görürsünüz. Şöyle hemen baktığımızda A boş derken bir dakika oğlum. Gel babana.
Lider katili.
Oy oğlum boş yere demiyorum lan A W P benim manitamdır.
Bir kişi kaldı.
Lan oğlum ya yapma. Al işte bizimkisini de bomba bugundan öldürdü.
Tek başınasın.
Ulan bomba bugunu kullanmayın artık ya. Oyunda şu bomba bugu nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum derken bizim adam da Buga bak diyor.
Bomba kuruldu.
Kardeşim kardeşim vallahi çok haklısın. Senin intikamını alacağım. Gel babana. Gel babana. Oğlum ah be çok kötü kaçırdık. Gel bir daha. Gel bir daha. Yok abi bu kısa tarafından gelecek. Ben direkten uzuna pusacağım. Alacağım belli rahat agalar. Yani A W P'nin de bu arada Firefox deseni manyak iyiymiş ha. Beğendim. Bir de Ice Bear var. Onlar da güzel desenler. Yani oyuna böyle çeşitli desenler gelirse süper olur. Tadından yenmez. Şöyle yakınımda ses var abi. Bir dakika. Oğlum lan adam gelmiyor. Hay ama ya. Ulan bombaya oturduk. Abi bir an ses kasamadım. O yüzden patladık derken umarım çözemezsin derken abi rahatlıkla çözdü. Neyse sağlık olsun, sıkıntı değil. Önümüzdeki roundlara bakacağız.
Bomba imha edildi.
Yani iki bir oldu. Umarım bu roundu alabiliriz. Yani iki iki vermek istemiyorum derken abi o bıçak bugu değil. Neyse sağlık olsun. Bu arada köpek balığı M dört de yakıyor ya. Yani manyak bir şey.
Bombayı kur ve patlat.
Agalar bu arada size çok güzel bir bomba taktiği vereceğim. Yani şu anda tutmayabilir ama tutarsa da çok güzel olur. Bilginiz olsun. Bak ilk başta iki bombayı burada çekiyorum bak. Bir tanesini buraya, bir tanesini de hop buraya atıyorsun. Şak tutmuyorlar ama tutarsa çok güzel olur demiştim. Bilginiz olsun. Yani şöyle serice rush atacağım. Yani B'ye girelim abi. B'ye candır ya. A'ya girmeyeceğim derken umarım o bombayı bizimkiler atmıştır. Aynen abi, B'de biri var. Bir saniye. Ola bıçak gelir mi be? Bıçak gelir mi be? Bir dakika, bıçaklamayacağım. Gel babana, gel babana. Abi hafif pink var derken ulan. Oğlum sen nereden çıktın ya? Sen nereden çıktın? Kardeşimiz kırıktaymış ve helal helal aldı. Bir anda alamayacak sandım ama aldı. Kardeşim plantta adam var. Yani plant tarafında adam var. Alırsın derken oho bizimkisi uyuyor yani, görmüyor ki.
Roller değişiyor.
Neyse hocam sağlık olsun. Şöyle serice bir keleşe geçelim. Yani keleş de alev malev bir şey ya. Bu çok güzel abi ya. Kelebek de candır abi.
Bomba bölgelerini koru.
Kelebeği de çok seviyorum yani. Şöyle sallayalım bir. Devam edelim abi. Yine B'de alacağım yani. Bu sefer o kili çıkartacağım oradan. O kill gelecek kardeşim. Hemen şöyle serice. Kardeşim önce bir bombam var. Tutar mısın? Tutmuyorsun. Geliyorum içine. Bir dakika geliyorum içine derken. Lan. Oğlum tek yedim lan. Lan mermi değmiyor lan. Oğlum böyle iş mi olur ya? Neyse eline sağlık kardeşim de. Şaka bak arkadaşlar, bir anda kör oldum sandım biliyor musun? Böyle mermiler aşırı kötü gitti ya. Kardeşim basma lan basma. Al işte bomba ölecek. Bir dakika. Benden daha fazla kör oldunuz yine arkadaşlar. Yine derken daha demin daha fazla kör olduk. Yani abi bizim takımda kol yok. Ama keleş şahane ya. Neyse devam edelim agam. Yani şöyle yine B'ye gideceğim.
Bomba bölgelerini koru.
Yani bu arada arkadaşlar nasıl videolar gelsin kanala, böyle nasıl videolar gelsin derken o acaba böyle sadece full gameplay mi atsam? Kardeşim tutar mısın bu el? Yani gameplay derken sadece normal oynadığımız çatır çutur eller mi gelsin? Yani böyle rakibin içinden geçtiğimiz, tutar mısın şu bombayı? Tutmayacak ama sağlık olsun. Yani normal oynanış videosu mu gelsin arkadaşlar, yoksa böyle içerik videoları mı gelsin? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Şu arada, şu arada derken bu arada bak bir dakika. Temiz abi burası. Çok iyi.
Derken hala temiz. Şöyle baktığımda abi çok güzel bombayı kurdular.
Bomba kuruldu.
Taktik ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Kesin bak uzunda bir tane sniper var. İlk başta o sniper'ı öldürerek başlayacağım. Sonra takımı temizleriz rahatlıkça. Yani hemen şöyle aha tek başınasın her zaman baba derken abi uzunda şöyle pit tarafında da yok.
Tek başınasın.
Bir saniye.
Lider katili.
Oy! Uf üf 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 keleş. Oğlum manyak bir silahsın be. Bir dakika. Gel babana. Lan abi mermi değmiyor ya. Gel bir daha. Abi mermi bitecek. Bir saniye kardeşim.
İki kişi.
Üf, mermim biterse glow'um var lan.
Bir kişi kaldı.
Hadi bakayım. Kralı gelsin baba.
Üç kişi.
Abi çok güzel üç tane kill aldık. Bir saniye hemen şöyle bombamızı çözelim. Kardeşimiz de uy yazmış.
Bomba imha edildi.
Helal olsun yani. Güzeldi. Yani güzeldi derken helal olsun cidden bize agam. Yani şöyle hemen serice avagumuza geri dönelim. üç versus üç abi.
Bomba bölgelerini koru.
Round'un en kırılma esnası burası bakın arkadaşlar, bu maçı almalıyız. Yani bu, bu, bu round'u daha doğrusu almalıyız. Maçı da almalıyız yani. Bu round'u alırsak maçı alırız. Yani bir sonraki round'u alırsak yani verirsek A P'ye geçeceğim. Şöyle hemen baktığımda adam adam yok. Çok iyi abi. Lan oğlum ya hemen çıkma ya abi. Abi dört can nedir ya? Abi bizim takım alamaz. Oy A W P derken kardeşimiz de A W P almış. Abi A W P'nin tadı bir başka be. Yani A W P böyle manyak güzel bir şey derken aha dört üç oldu. Neyse sağlık olsun, biz de A W P'ye geçelim. Yani umarım kill alabiliriz. Şöyle direkten e, bir tarafından bakacağım. Yani umarım kill gelir.
Bomba bölgelerini koru.
Umarım gösteren kardeşimiz olur. Umarım bir sniper fight'ı döner derken evet çok güzel, kimse yok. Hemen şöyle serice basalım. Bir dakika lan oğlum. Ya abi silah çekemedim ki ya. İki tane kill zaten aldılar. Bizim takım iki versus iki kaldı. Arkadaşlar elimize verdiler yani yüz doksan elimize verdiler derken bir versus derken oğlum çatır çatır kill alıyorlar rakip takım. Rakip takımın eline emeğine sağlık. Bizim takımsa evet sağlık olsun. Onların eline sağlık. Ve maçı maalesef kaybettik. Her neyse hocam sağlık olsun be. Elimizden geleni yaptık agam yani. sekiz tane kill aldık. beş kere de öldük. Yani bu kadarmış yani, yapacak bir şey yok.
Maçı kaybetti.
Rakip takımı tebrik ederim. Arkadaşlarımızın eline sağlık. Ve ooo bak X P'yi video izleyerek ikiye katlama özelliği gelmiş. Yani şu anda ben izlemeyeyim. beş bin tane X P aldım. Yani hiç gerek yok abi. Yani hem en fazla beş bin tane X P veriyor benim bildiğim kadarıyla. Ama bu level kasan kardeşlerimiz için güzel bir özellik olmuş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani yavaştan da videomuzun sonuna gelelim. Videomuza bir like atıp bir de kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Videoyu buraya kadar izleyen kardeşim. Yani cansın. Kendine iyi bak. Sağlıcakla kal. Hep mutlu kal. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.